Arkadaşlar, Varrodona arılar için güçlü sıvı premiks. Bunun nasıl uygulandığını size göstereceğim. Bu çerçeve aralarına arıların üzerine gelecek şekilde her çerçeve arasına böyle iki mililitre olacak şekilde uyguluyoruz. Arıların üzerine gelecek şekilde uygulamaya dikkat ediyoruz. Tamam mı? Ee, bir hafta arayla üç defa uyguladığımızda çok olumlu sonucu siz de gözlerinizde göreceksiniz. Ben burada nasıl uygulandığını size anlatmak için bunu burada e, çerçevelerin üzerine döktüm. Çerçeve arasında döküldüğünü göstermek için. Bunlar böyle iki yüz elli mililitrelik ambalajda olduğu gibi bir litrelik ve beş litrelik bidonlarda da satılıyor. İçeriği tamamen doğal. İçeriğinde okaliptüs, kekik, nane, ısırgan otu, kuzu kulağı, ışkın e, esansiyel yağlarından oluşuyor. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Arılarınızın e, sağlıklı e, gelişimi için şiddetle tavsiye ediyor. Kullanmanızı öneriyoruz.